Mustafa'ya dün biz birlikte kızlarla gittik, hediye aldık. Bakalım beğenecek mi? Mustafa'nın yarın değil bir güne doğum günü hediyesini bugünden verelim. Bakalım sevinecek mi? Mustafa, nereye çıktın anneciğim? Sen şuraya iner misin?
Ya.
Lütfen. Sandalyeye otur. Sana sürprizim var Mustafa. Hadi aç bakalım.
Bu ne?
Senin yarın değil öbürsü gün doğum günün ya. Şimdiden veriyoruz hediyeyi. Evet, yırtabilirsin anneciğim. Mustafa uzun zamandır bizden kostüm istiyordu. Biz de Mustafa'ya böyle Batman kostümü aldık. Hadi bakalım göster o pelerini. Ve o da maskesi. Hadi koş bir giy gel bakalım. Koş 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 koş. Hadi Mustafa, seni bekliyoruz. Aa! Batman geldi. Harika olmuşsun Mustafa. Buraya gel. Göremiyorum seni.
Şunu deneyeyim mi?
Hadi bakalım Batman. Wow, Batman süper oldun. Mustafa, beğendin mi sürprizimizi?
Evet.
Birazcık güçlü Batman olmuş ama birazcık da kahvaltısını, yemeğini güzel yerse daha güzel Batman olacak Mustafa.
Uçuyorum.
Hadi bakalım. Wow, Batman, diğer sürprizimize bakmadın ama Batman. Diğer sürprizimizde evet, böyle bir takım aldık Mustafa. Mustafa öyle değil. Diğerini de göster. Diye o üstü, altını da göster anneciğim. Wow, süper. Hadi koş bir de onu giy gel Batman.
Geliyorum.
Koş koş koş. Harika oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiniz mi Mustafa'yı? Eğer beğendiyseniz like butonuna basabilirsiniz. Batman, şimdi ne olarak geleceksin bakalım. Hadi seni Aa! <laughs> Mustafa. Mustafa çok güzel olmuşsun. Tam da bilmiş anne. Harika olmuşsun. Batman maskesiyle gelmiş ama bu sefer de. Wow, bu ne hareket böyle Mustafa? Çok güçlüsün. Anneye bir teşekkür yok mu ama? Hediyeleri aldın.
Teşekkürler.
Rica ederim bebeğim. Güle güle giy. Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Arkadaşlar, Mustafa'yı beğendiyseniz kanalına abone olmayı unutmayın.
Bye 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 bye.
Hoşça kalın.